Günaydın arkadaşlarım, günaydın. Bugün beş Mart, e, Perşembe. E, umarım iyisinizdir. Bizi soracak olursanız da çok şükür biz de iyiyiz. Neler yapıyorsunuz, nasılsınız, gününüz nasıl geçiyor, ne işlerde çalışıyorsunuz? Ben de raporlu olduğum için bu aralara evdeyim işte. Ama evde de durunca hiç iş güç bitmiyor. Gözünüze küçük de bir şey olsa yani benim her şey batıyor. Hemen yapmaya çalışıyorum işte. Fizik tedavisine gidiyorum, doktora gidiyorum. Bilmem bilmem işte daha nelere nelere gidiyorum. Gerçekten işe gitsem herhalde bundan daha rahat olur. Neyse, bugün kızların odasındayım yine. Ee, yatak yorganlarını kendileri aldılar, makineye attılar. Ben de şimdi onların e, nevresimlerini geçireceğim. Hadi hep birlikte yapalım bakalım. Simgenin tarafını geçirdim bile. O taraf tertemiz. Üstüne böyle battaniye seriyorlar. Onları normalde bir gün öncesinde yıkıyorum ya da akşamdan işte yıkanıyor. Ee, yıkamayı unutmuşuk dün akşam. İlk önce onları makineye attılar. Battaniye dediğin zaten hemen kuruyor. Onlar da kuruyunca onlar okuldan gelene kadar yataklarının üzerine geçerim. Ha, şu da çarşafın altındaki şu beyaz şey de minder koruma çarşafı gibi böyle ne, e, ıslak geçiriyor. Yani minderi koruyabiliyorsunuz. Onu da güzelce aşağı götürdüm, çırptım. Bütün tozunu da çıkarttım. Genelde ders falan çalıştıklarında yatağın üstüne oturup öyle çalışıyorlar. O yüzden de yatakların üstüne böyle güzelce ne örtü sermeyi seviyorum. Ama daha önce onların istediği gibi böyle bir örtü bulamadık. O yüzden de bizde saf beyaz battaniyemiz var. Onu serdik işte üzerine. Kirlenmedikçe yani haftada bir sefer yatak yorgan yüzünü değiştiriyoruz. Sizler ne sıklıkta yatak yorgan yüzü değiştiriyorsunuz? Çocuklarınkini yani kızlarınkisini her perşembe, bizimkisini salı günleri değiştiriyorum. Eren'inkisi de pazar günü. Hepsi bir araya olunca Fazla oluyor. Ve bodrum katında o kadar yer yok. En azından o gün dört, üç dört makine çamaşırım oluyor. Gerçi benim çamaşırım olmadığı gün yok ya. Bir gün de misal battaniyeler. Onun arasında kazaklar da vardı. Yün kazaklar. Onları birlikte bir makine. Ondan sonra kızların nevresimi bir makine. Bir makine de siyahlı. Her günkü gibi. Bizim evde zaten siyahlı hiç eksik olmaz. Zaten benim üstümden aşağı kadar daima yüzde doksan dokuz hep siyah giyerim. Seviyorum çünkü. Gözüm genelde hemen e, böyle kıyafet almaya falan gitsek hemen siyaha gidiyor. Neyse. Ben bu yorganı da getireyim. Hoppa. Hop. Bir sonra görüşelim arkadaşlar. Orta, orta kat değil. Aşağı kata geldim. Orta katın kaloriferini aldım. Bir banyoyu almadım. Bu Swiffer'ın beziyle alıyorum. En sonda orta katın banyosunun kaloriferini bununla temizliyorum. Arkadaşlar bakın. Bu kaloriferleri çok iyi ısıtıyor diyorlar ama ben hiç sevmiyorum. Yani elimde şu anda şey olsa hemen değiştir derim. Ama zamanla yavaş yavaş bu kaloriferlerden de kurtulacağım inşallah. O kadar tozlanıyor ki bakın. İki hafta oluyor olmuyor. Bu kaloriferlerin tozunu alalı. Şöyle. Böyle kaloriferi olan kişiler bana söylesin, siz nasıl tozunu alıyorsunuz ya da tozu nasıl engelliyorsunuz? Fizik tedavisine gideceğim. Üzerimi değiştirmem lazım daha. Oraya da gideyim geleyim de öyle işte. Bir tek burayı temizledikten sonra orta katın banyosu kalıyor. Kaloriferini temizleme, ondan sonra işim bitiyor. Üzerimi değiştiririm. Ondan sonra giderim.
Bu Swiffer'in bu bezleri çok güzel toz alıyor arkadaşlar. Yani tavsiye ederim. Ama siz de bana söylerseniz siz nasıl bu kaloriferleriniz, bu kaloriferlerden eğer kaloriferiniz varsa nasıl yapıyorsanız bana bir tavsiyede bulunursanız. Üzerine çamaşır sereyim sermeyeyim. Mesela sadece kış dönemi çamaşır seriyorum kaloriferin üzerine hemen kurusun diyerekten, ütüsünü yapayım diyerekten. Yazın bile çok çok toz oluyor. Yani iki hafta sürmüyor. Görüyorsunuz değil mi? İki hafta oluyor olmuyor ben bu kaloriferlerin tozunu alalı. <laughs> Bizim çocuklar iki yastık kullanıyor. Dün de Simge'nin şu yastığını yıkamıştım makinede. Bütün gün kaloriferin üzerinde bıraktım. Hemen yüzüne geçireyim de yatağına koyayım. Diğer yedek yastıktan da kurtulsun. <laughs> Arkadaşlar var ya, saat on bir buçuk oldu. Ee, saat on birde eve geldim işte. on, on bir buçuk oldu. on bir çeyrek kala eve geldim. Ee, gitmeden öncesine köfte yoğurmuştum. Bakın buzdolabındaydı. Çıkarttım. Onu hemen böyle bazladım. Ondan sonra bizim WhatsApp'ta aile grubumuz var. Oraya da çocuklar yazmış ki anne pizza yapar mısın bir gün deyin. Ben de bunun üzerine kapatacağım şimdi. Buzdolabına koyacağım. Bunu da yarın kızartırım o zaman. Şimdi pizza hamuru yoğurdum. Görüyorsunuz orada. Bunu hemen oturma odasına koyuyorum da kaloriferin yanına mayası daha çabuk gelsin. Buraya eve geleli bakın sucuklarımı doğradım. Sucuk neredesin? Ana. Hah. Burada sucuk. Peynirlerimi kestim, rendeledim. Zebzemi, zeytinimi taşına ayıkladım. Görüyorsunuz. Soğanımı kestim. Bir de brokoli haşladım. Buzdolabını da sildim. Toparladım. Geçen hafta silmemiştim ya pişti. Alışverişi öylecesine koymuştum. Buzdolabını da temizledim. Şöyle çekeyim. Zebzelerimi ve meyveliğimi yıkadım. Zebzeler burada duruyor. Meyveler burada. Bu hafta fazla bir şeye ihtiyacım yok ama yine hafta sonu bir çıkarım, eksiklerimi alırım. Hafta sonu derken yarın yaparım alışverişi. Bunlar hemen sileyim. Sebzeleri falan da koyayım. Kıymayı da yani köfteyi de buzdolabına atayım.
Az dinleneyim. Bu fizik tedavisinden geldiğimde arkadaşlar böyle şey gibi oluyorum. Sersem gibi oluyorum aynı. Kolum, şu anda cep telefonumu tuttuğum kolumda buram, dün de demiştim ya size, merdivenden düşmüştüm, buram kırılmıştı. Onu da çok geç fark ettiler. Kırıldı diyerekten parmaklarımın uçlarını hissetmiyorum sol kolumda. Bir de e, bacaktaki kemik e, çatlama yapmıştı. O biraz böyle beni zorluyor ama geçecek fizik tedavisiyle. Umarım bu tedaviye fizik tedavisi derler. Umarım ben yanlış bir cümle yani bir laf söylemiyorumdur. Ee, şimdi bu omzumu koruyorum diyerekten bu omzuma böyle bir ağrı çıktı. O zaman da kadın dedi Fehlstellung, yani çünkü yanlış hareket ettiğimde yanlış böyle duruyorum. Koruyorum ya koya bu omzumu. O yüzden oraya böyle masaj yaptı. E, sertliğini aldı işte kolumun. Yani rapor nedenim bundan. <laughs> Öyle işte geleli kırk beş dakikanın içinde o kadar iş yaptım ki hamuru yoğurdum, köfteyi formuna getirdim. Zebzeleri doğradım, buzdolabını sildim. Gerçekten raket gibi iş yaptım ki hemen dedim bir oturayım, dinleneyim. Az bir şekerleme gibi bir şey yapayım dedim. Ha bir de makarna çorbası da yaptım. Ee, elde kesme makarna oluyor ya erişteden. Çamaşırlarımı da astım. Neyse. Ben bir dinleneyim. Saat on bir buçuk olmuş. Örgüm duruyor masanın altında. Görüyorsunuz değil mi? on günden beri, bir haftadan beri hiç elime almadım. Ha bir gün yapayım, ha yarın yapayım. Ama neyse. Onu da hemen yapayım da çünkü diğer siparişlere, diğer siparişlerime yönlenmem lazım. İki tane de siparişim daha var açıkta. Onları da yerine yerleştireyim. Yani kavuşturayım. Uzun lafın kısası. Hadi. Sonra görüşürüz artık pizza yaparken mi, akşam mı?
Simge.
Hoş geldin. Kapıyı kapat anne.
Ich komm jetzt.
Hoş geldin.
Mama.
<laughs> Hoş geldin.
Ey,
Arkadaşlar pizza hazırlığına geçtim. Bizde herkes böyle pizzasını ayrı yiyor. Çünkü bizim evde çok böyle yemek konusuna gelince ayrı telden, ayrı şeylerden <laughs> işte çekilir. Eren bakın pizzasını sadece böyle domates sosu ister, üzerine sucuk. Simge domates sosu, sucuk, salam olursa evde salamla daha seviyor. Ama salamım yoktu. Gelirken de almayı unutmuşum. Sucuk koydum işte üzerine soğan. Bir de mantar. Böyle seviyor. Şimdi ama peynirsiz. İkisininkinde üzerine peynir konmayacak. Şimdi bunu fırına atalım. Böyle.
Fırınımda güzelce ısınmış. Bir gün de bu fırınımı da yıkayayım da sileyim de tertemiz olsun bu da. iki yüz otuz derecede ısıtmıştım fırınımı. iki yüz dereceye alayım. on dakika sonra pizzalarımız hazır. on beş dakika falan. Şimdi diğerlerini hazırlayayım. Yeşimle benim pizzamı da hazırladım. Bu Yeşim'in pizzası, pizzası. Yeşim domates sosu, altına kaşar peyniri, ondan sonra mozzarella peyniri koydum. Soğan, sucuk, brokoli, bir de kültür mantarı. Benimkisi de çok çok az kaşar peyniri, iki dilim mozzarella peyniri koydum. Brokoli, domates, kapya biberi, zeytin, bir de dom-, e, domates mi dedim? Evet, domates. Bir de kültür mantarı, evet. Yavaş yavaş bunlar da pişmek üzere. Sine sine pişsin arkadaşlar. Dışarıdaki havaya bakın. Gökyüzüne. Sabah parıl parıl parlıyordu ortalık güneşle. Şimdi de eser yok. Neyse, tam zamanı zaten şimdi böyle havaların. Bu da son pizzamız. Domates sosu. Her zamanki gibi çok az kaşar peyniri, mozzarella peyniri koydum. Mozzarella peynirlerin üzerine sucuk koydum. Şu jalapeno biberi gibi aynı. Onları böyle ortada kestim kestim. Kapya biberi, domates. Şimdi de hoppala hoppala. Soğanını, bolcanı. Bu da Mahmut Bey'e. Şöyle porsiyon yok yapıyorum ya pizzaları. Az da bir hamur arttı. Sağlı bir de arkada görürsünüz. Onun içine de az bir e, beyaz peynir e, yuvaladım. Doğradım ya da ezdim. Böyle kapattım üstünü. Ama yumurta sürmedim. Onu da öyle tüketiriz. So. Şimdi de Yeşimciğim gelir eve. iki üç dakikası kaldı. O zamana kadar da hemen patates soyayım. Yarınki yemeğim de hazır gibi zaten arkadaşlar. Bugün e, şey yapsaydım yarına yemek düşünmem lazımdı. Yani köfteyi yapsaydım bulgur pilavından istemişlerdi. Ben de e, patatesim hazır. O zaman yarının yemeğim de hazır. Ne güzel. Pata-, e, bulgur pilavımı korum. Patatesi de çok seviyorlar. Bakın şurada biraz soğan arttı. Şimdi onları doğrayacağım, patatesleri. Yıkayacağım güzelce ne. Soğanı üzerine ilave edeceğim. Şurada da domates sosum arttı. Onu da üzerine koyacağım. O zaman salça daha ilave etmem. Buzdolabına korum o işlemi yaptıktan sonra.
Çok da kolay. Çocuklar eve geldikten sonra yarın pişiririm o zaman. Şimdikten yemeğim de hazır. Salatayı da hazırlamıştım ya. Bilmiyorum, çoğu zaman pizza yiyince aslında pizzanın yanına salata yakışır ama şu son zamanlarda pizza yaptığımda kimse yanına salata istemiyor. Eğer bu salatam da yenmeyecek olursa bunu bir saklama kabına korun. Yarına salatam da hazır olur. Belki bir ihtimal, aha kızım da geldi. Belki bir ihtimal yarın yanına bir de cacık yaparım. Artık onu da yarın görüşürüz, görürüz. Hoş geldin. <laughs> Çok mu soğuk? Islandın değil mi? <laughs> Gel öpeyim seni. Uy. Oh. Oh. Hoş geldin annem. Nasılsın? Okey. Böyle ayaklar yarı cıplak giderse üşürsün. <laughs>
Baba kalktı mı?
Aha, kalktı.
Wo ist er?
Ellerini ayaklarını yıka gel aşağı. Pizzam pişmek üzere oldu. Çok şükür Allah'ıma bugünü de yedik. Yarının yemeği de çok şükür kenara hazır durdu. Fırınımın şimdi e, kendi temizleme özelliği var. Aslında temizlemiyor e, bizim düşündüğümüz gibi. Sadece o lekeleri yumuşatıyor. Şimdi o cam kabın içine sirke koydum. E, su ilave ettim. O suyla birlikte şimdi inşallah süngerle bu işlemi yaptıktan sonra süngerle inşallah kolayca temizleyebilirim fırınımı. Eğer yitiyse e, lekeler, o zaman mecburen e, şemikal ilaç kullanmam gerek. Onu da aslında fırın gibi yerlere hiç kullanmayı sevmiyorum. Çünkü gıda pişiyor bunun içinde. O yüzden yani anlıyorsunuz beni. Fırın ben bittim diyor. Duyuyorsunuz sesini. Şimdi ötmesi bitsin olsa fırını açacağım. Ben de bu arada ocağın üstünü güzelce parlattım, sildim. Şimdi pencerenin önünü güzelce süngerledim. Hoppa. Şöyle belki pireli görürsünüz. Şimdi de güzelce sileyim. Durulayım yani. Şimdi de bir dakika. Burada baharat çekmece gözümü temizleyeceğim. İşte hepsini bir günde yapamıyorsunuz. Yavaş yavaş. Demin çocuklarla konuştuk, oynadık biraz. Haliyle minnak ergen oldukları için siz anlıyorsunuz değil mi ben minnak deyince? Ay, burayı silmeyecektim. Burayı silecektim. Haliyle çoğu zaman artık yalnız kalmak istiyorlar.
Her taraf mis mis cillop cillop olunca ne kadar güzel oluyor. İçim öyle bir rahat oluyor ki. So, Allah herkese, hepimize de sağlık versin, huzur versin, sıhhat versin. Arkadaşlar bakın ben camları ne zaman sildim? <laughs> Bir eser yok. Haftaya bir mutfağın camını tekrardan elden geçiririm zannedersem pazartesi falan. Hiç sevmem böyle yağmur lekesi falan olursa. Neyse biz şimdi benim asıl işime dönelim. Burayı temizliyorum şimdi. Bakın bu değirmenleri boşalttım şimdi. Böyle cam kaplara. Bunları da makineye vereceğim. Orada güzelce yıkansınlar. Şimdi e, tuzluğum var. Aynı bu şekilde bu büyüklükte bir de naneliğim. E, tuzluğum zaten boşaldı bugün. Onu da makineye attım. Naneliğin içinde de buncacık kaldı. Onu da attım makineye. Ama yalnız şu lastikleri atmıyorum makineye. Sadece kendilerine atıyorum böyle. Bu makineyi de çalıştırmam lazım ama şu fırının içindeki telleri bekliyorum. Yumuşasın iyicene. Şimdi bu kaplar Ikea'nın. Çok memnunum bunlar, bunlardan. Bunları da hep boşaldığında arkadaşlarım şey yapıyorum. Makineye atıyorum. Üzerine boşaltmıyorum yani. Üzerine tazesini yani yenisini koymuyorum. İlave etmiyorum boşalınca. Her kullandığımda da genellikle böyle bez geçirip ki en azından bunlar yapış yapış olmasın diye. Bakın bu da az kalmış gibi. Bu kap bitince makineye atacağım. Ondan sonra üzerine dolduracağım. Böyle ama bazen de oluyor fazla kullanmadığım baharatlar. Misal e, çörek otunu fazla kullanmam. Fazla bu e, kabı da elime fazla almam zaten kullanmadığım için. E, arada böreklerin üzerine veya da salataların üzerine. Ama en azından her altı ayda bir de olsa bu kabı da makineye atıp yıkıyorum. Onu da söylemiş olayım. Evet. Şimdi ben bir videoyu kapatayım. Şunları ocağın üzerine alayım. Ondan sonra burayı bir temizleyelim.
Şunları makineye atacağım dedim size. Bakın bu bunların içine böyle buraya da koydum. Onlar yıkar, yıkanır makinede. Çıkarırım. Kaloriferin üzerine koyarım. Sabaha kadar kururlar güzelce. Ne? Önemlisi olan arkadaşlarım, bu değirmenler kuruması lazım. Bu değirmen kurumazsa o zaman içindeki baharatlar küfleniyor. İlaç sıktım arkadaşlar içine. Şimdi şu teli şöyle, e, evet bu teli telledim. Bunda da öyle bir leke yok zaten. Bunları şimdi makineye atacağım. Fırının içine de girmedik demezsiniz. <laughs> Arkadaşlarım fırınım bakın nasıl oldu. Cillop cillop. Şimdi en sıcak ayarını açtım. Bir iki dakikadan beri çalışıyor. Şu cam kabın içine de sirkeli su koydum size göstermek için. Bakın e, nasıl pislikler daha aralarından akıyor, görüyorsunuz değil mi? Bu sirkeli suyla hem o pis kokuyu, yani o şemikal kokuyu fırınınızın içinden atarsınız. Hem de geriye kalan, benim misal şu var ya, onun altından daha hep böyle şeyler dökülecek. Bu beş on dakika kaynasın böyle. Ondan sonra size son durumunu göstereceğim bir daha. Fırın sirkeli suyla yani pis kokusunu çıkarırken şimdi şu dolapların üstünü sildim arkadaşlarım, arkadaşlarım sirkeli suyla. Şimdi de bu altları, ama bu altların biraz size göstereyim. Kulpları yok ya benim <coughs> dolabımın, dolabımın, evet mutfak dolabımın. Bakın şimdi neredesiniz? Şurayı görüyorsunuz değil mi? Şöyle böyle teker teker silmem lazım. Tozda böyle. Yani burayı her iki günde bak üç bölmeyi de sildim. Toza bakın. Be. <laughs> İlk önce böyle bütün mutfağı böyle teker teker Kulplarını sileceğim. Yani kulp orası artık bu dolabın. Ondan sonra da şuralarını sileceğim. Başka olmuyor. Hello arkadaşlar. Hello. Eren şu anda Legolarını topluyor. Heh. Bir daha el salla oğlum, görmediler. Eren.
Ja.
Normal hello.
Hello.
<laughs> Eren yerleri topluyor. Sabah için kolaylık yapıyor. Yarın cuma. Yarın ben e, cumaları her yere kaldırıyorum. Ee, Perşembe günleri de hep Eren'in bu rafının tozunu alıyoruz. Eren rica etti, ona yardım ediyorum. Şimdi o yeri topluyor. Böyle. Legolarını hem düzenliyor. Ben de bana yardım edene kadar şu rafla başlayacağım. Her hafta almıyoruz arkadaşlar buranın tozunu. Her iki üç haftada bir, ne zaman canı isterse öyle toz alıyor. İşte şu masasını toplayacak ki rahat ders çalışsın deyin. üç haftadan beri o masanın üstü olduğu gibi hep Lego doluydu. Şunlara varana kadar hep Lego'ydu şu kaloriferin üstü. Ben dedim oraya dedim bir çözüm bulmamız lazım oğlum. Hep böyle olmaz. Neyse. İşte çocuk oynama etme dağıtma diyemiyorsun. Yani oynasınlar istedikleri yaşa kadar. Bize Eren'den kolay gelsin. Yine şunu aldım elime. Çık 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 çık. Şununla temizlik yapacağız. Be, e, ben kaldırıyorum. Ondan sonra öbür elimden de. Biraz zor olacak. Sizi nereye yerleştirsem bilmiyorum. Bakın. Kapı kulpuna bir inşallah düşürmem sizi. Heh. Tam doğru. Da ayarlama. Eren hendiye dokma, sokma oğlum. Bakın elime aldım şunu. Bir de ne biliyor musunuz? Şimdi bunları elime alıyorum. Bazen parçaları düşüyor. Çocuğun emeği var bunlarda.
Machen wir besser gesagt Wochenende.
Ne hafta sonuna bırakmayak oğlum. Hafta sonuna bırakmayak. Hafta sonunda işimiz olmaz. Halaya gideceğiz ya.
Wir müssen Wochenende logischer.
Hı hı. Bakın. Ve de devam. Tozdan arındırdık arkadaşlar. Şimdi de Eren şimdi yerli yerince yerleştiriyor.
Hepsinin yeri var. Ben bazen bu yerdekileri kaldırıyorum, oraya buraya koyuyorum şimdi. Misal o turuncu kabı misal yukarıya takıyorum. Ya yanlış takılmış diye savaş koparıyor bizde, bizle. Çeşmeyi duruladım arkadaşlar. Mutfak toplandı. Şimdi ah, bir de bakın mutfağı topladıktan sonra çantadan çıkan ekmek kutuları. Neyse onları da hemen yıkayayım da. Şimdi bodrum katından e, tuvalet paspaslarını evet, şeyin üstüne sereceğim işte, anlayın beni, kaloriferin üzerine sereceğim. Şimdi Mahmut Bey'i işe yolcu ediyoruz. Bu arada da hem ikimiz vlogumuzu da kapatalım. Umarım bizi severekten izlemişsinizdir.
İzleyin, lütfen izleyin.
<laughs> Bir dahaki vlogumuzda görüşürüz.
İnşallah görüşürüz.
Evet. Hmm, arkadaş olmayı, bize çay içmeye yani davetlisiniz her zaman. Sevgiyle, evet sevgiyle, saygıyla, aşkla, huzurla kalın.
Kapımız herkese açık.
Tabii şanslı da kalın. Aşağılara yorum yazmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Lütfen, lütfen.
Hadi sana da iyi işler.
Benim için, hanım için. Oldu. Görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz. Oh. Hadi.
Hay sabah ben öyle uyansın diye bakma oldu mu?
Sabah mı?
İşe geleceğim yarın. Şimdi cumartesi uyumak için. Haydi.
Tamam yaparım hadi. Allah'a emanet.
Hadi tschüss.
İyi işler.
Danke.
Bye. Dikkatli ol.